Ali nerede?
Odada.
Hmm. Ali odada yalnız. Git bitir işini. Mavi. Ya ablam biz seninle böyle hiç kadın kadına oturup sohbet edemedik ya. Hiç konuşamadık vallahi.
Biz seninle ne konuşacağız ki?
Aa. Tabii ki de senin ilişkini konuşacağız. Mavi. Ben görmüyorum sanıyorsun ama Ali ile sürekli didişiyorsunuz. Gülüm, bence sizin bir ilişki terapistine gitmeniz şart. Kız, terapi ayıp bir şey değil ki. Yani insan nasıl hastalandığında doktora gidiyorsa bu da o kadar normal bir şey yani. Şu anda sizin ilişkiniz hasta.
Ali ile bizim bir ilişkimiz mi var?
Tabii ki de var. Kız ben sizin aranızdaki elektriği görüyorum. Neydi o masadaki haliniz? Bunlar hep aşktan Mavi Hanım. Ah, zamanında Cemal abinle de biz ne fırtınalar atlattık bir bilsen.
Ana, bu ne soğuk ya.
Kız, Birgül.
Ha, ha.
Şöyle bize güzel birer kahve yap da eltimle karşılıklı biraz sohbet edelim.
Olur. Allah Allah. Bu çakal yine ne işler karıştırıyor ya? Yakında çıkar nasıl olsa bu işin kokusu.
Evet, ne diyordum canım? Ha, vallahi Cemal abinle ben çok büyük badireler atlattık biliyor musun? Ha bak bizim ilişkimizde de düzeltilmesi gereken yerler yok mu? Tabii ki de var. Yani bizim ilişkimiz bile mükemmel değil. Biz bile düşünüyoruz vallahi bir ilişki terapistine gitmeyi.
Vallahi Safiye abla sen Cemal'le evlisin. Bütün tıp alemi bir araya gelse yine de düzeltemez bunu.
Ya. Cemal kötü. Senin kocan iyi değil mi?
Değil.
Mavi, aslına bakarsan Ali şahane bir insan biliyor musun? Bir kere Cemal'den daha ince, daha düşünceli, merhametli, iyi kalpli, vicdanlı. Ya Ali bir insanın kalbini bilmeden şu kadarcık bile kırsa o gece uyuyamaz sen biliyor musun? Tertemiz bir insan. Ben onu te gençliğinden beri tanıyorum. Abinle o olayın olduğu gece vallahi hepimiz şok olduk. Hiçbirimiz Ali'nin bunu yaptığına inanamadık gülüm. Konduramadık yani. Ya Ali bir karıncayı bile incitmezsen bırak insan öldürmeyi.